Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dünyaca ünlü Miss Popo Brezilya yarışmasıyla ünlenen ve yarışmanın finalistlerinden olan Andressa Urach şimdilerde başına gelen bambaşka bir olayla dünyanın ilgisini çekmiş durumda. Daha büyük, daha sıkı ve daha dolgun görünümlü kalçalara sahip olabilmek amacıyla bacaklarına estetik yaptırmasıyla tüm dünyanın diline düşmüştür. Sonrasında ise vücuda enjekte edilen silikonun vücuduna sebep olduğu tahribat ve deformelerle herkesin dikkatini çekmeyi başarmış. Dünya genelinde Bayan Popo olarak bilinen Brezilyalı model belli dönemlerde basını, ilişkileri, fiziği ve verdiği çarpıcı röportajlarla meşgul etmiştir. Bir zamanlar Cristiano Ronaldo ile olan ilişkisi ve Ronaldo hakkında söyledikleriyle gündeme gelen kadın bir dönem vücuduna yaptırdığı estetiklerle de gündeme gelmiştir. Andressa'nın en son başına gelenler ise tüm görenleri dehşete düşürmüştür. Son beş yıl içinde dokuz estetik operasyon geçiren model ayrıca burnundan, yüzünden, çenesinden de estetik operasyon geçirmiştir. Ayrıca göğüs büyütme ve birçok estetiği de yaptırmıştır. iki bin on iki yılında Miss Bum Bum yani kalça güzeli seçilen modelin Temmuz ayında şikayetleri başlamış. Yapılan testler sonucunda kalçasına enjekte edilen dolgu malzemesi vücudu tarafından kabul edilmeyince kendisine zarar verdiği ortaya çıkmıştır. Henüz yirmi sekiz yaşında olan model poposuna ve bacaklarına hidrojel denilen bir madde enjekte ettirmiş ve ameliyat sonrası model enfeksiyon kaparak septik şoka girmiştir. Tüm vücudunu saran enfeksiyon nedeniyle bir ay komada kalmıştır. Bunun üzerine derhal Porto Alegre'de bulunan bir hastaneye götürülen Andressa kalçalarına yapılan hidrojel dolgu maddeleri hemen temizlenmiş ve bu şekilde modelin hayatı kurtarılmıştır. Kadını tekrar hayata döndüren doktorlar ise bacaklarını neredeyse kesme noktasına geldik. Çünkü bacak içerisinde oluşan enfeksiyon temizlenecek gibi değildi. Ama neyse ki kötü senaryo gerçekleşmedi ve Andressa tekrar hayata ve sağlıklı bacaklarına kavuştu demişlerdir. Uzun ve güzel bacakları delik deşik olan kadın ise verdiği bir röportajda yaşadığına ve bu olayı böyle atlatabildiği için Tanrı'ya her zaman şükrettiğini belirtmiştir. Andressa'nın enfeksiyon sonrası delik deşik olan bacaklarını görenler ise hayrete düşüyor.
Ayrıca yaşadığı acı dolu anlardan sonra kimseye estetik operasyonları tavsiye etmediğini, yaşadıklarının kimse tarafından yaşanmamasını ve herkese örnek olmasını çok istediğini belirtmiştir. Brezilyalı kalça modelinin başına gelen en acı olaydan sonra eğer siz de hala Brezilya kalçasına sahip olmak istiyorsanız Andressa gibi estetik yaptırarak sağlığınızla oynamayın. Bunun yanında bir sürü de para harcamayın. İnternette paylaşılan kalça egzersizlerini düzenli olarak yapın veya alanında uzman spor eğitmenlerinden özel dersler alarak hayal ettiğiniz kalçalara ulaşın. Elbet estetik operasyonlardaki gibi kısa sürede istediğiniz kalçalara ulaşamazsınız. Ancak bu yol hem daha güvenli hem de daha sağlıklı. Bu tarz videoların devamı için bizlere destek olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle.